Sporseverin sesi başkenti taraftarlarla gündemin nabzını tutmaya tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öncesi taraftarlara maçın sonucunu sorduk. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var önümüzde. Nasıl olur sizce maç? Sonuç nasıl olur?
Biraz zorlu geçecek. Fenerbahçe de zorlu bir süreç atlattı bu dönemde. Fakat ben yine zor olsa da kazanacağımızı düşünüyorum arenada.
Peki son maçlara bakıldığında ta- takımınızın performansını sahada nasıl buluyorsunuz?
Ankaragücü maçına kadar gol yollarında sıkıntı yaşıyorduk. Fakat Ankaragücü maçında gol yollarında da biraz daha şansımız yaver gitti ve gol atmaya da başladı takım. Daha iyi gittiğini düşünüyorum şu anda.
Büyük bir Fenerbahçe taraftarısınız anlaşıldığı gibi. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce maçın sonucu nasıl olur?
Ee, tabii Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ı her zaman sevdiğimiz bir takımdır. Ee, ilk önce dostluk çerçevesinde olursa inşallah. Yani bir taşkınlık çıkmadan ama tabii ki gönlümüz Fenerbahçe'den yana. Ee, esprili bir şekilde altı Kasım'da altı sıfır oldu. yedi Aralık'ta yediyi bekliyoruz.
Ya biz bu sene çok zor günler geçirdik açıkçası. Yani hiç hesapta olmayan şeyler. Ama ben yeneceğimizi düşünüyorum ki gelenek bozulmayacak.
Yani şöyle, şimdi Galatasaray-Fenerbahçe derbisi genellikle e, tüm dünyanın takip ettiği bir derbi. E, kendi açımızdan bakarsak son dönemde e, sıkıntılı dönemler geçirdik ama e, her zaman gibi Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
E, Zaten uzun zamandır Fenerbahçe'nin galibiyet serisi var Galatasaray'a karşı. E, yeni statlarında ilk mağlubiyetlerini de bizden almışlardı zaten. E, yine aynı statta e, yine galibiyet alacağımızı düşünüyorum.
Alex oynadığı sürece büyük ihtimal biz alırız zaten. Yani Galatasaray zaten kendi evinde olmasına rağmen büyük ihtimal bizim alacağımızı düşünüyorum.
Fenerbahçeli taraftarların yorumlarını getirdik ekranlarınıza. Şimdi de Galatasaray taraftarının derbi öncesindeki yorumlarını getiriyoruz. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce sonuç nasıl olur?
Valla bu sefer kazanacağız herhalde büyük ihtimalle. Yani güzel şeyler düşünüyorum. O yüzden de önceki senelerden yani kötü sonuçlar aldık ama bu sefer iyi olacak inşallah.
Bence artık bu sefer Galatasaray alır diye düşünüyorum. Çünkü uzun süredir süren bir Fenerbahçe üstünlüğü var. Arenada bu sene Galatasaray alır diye düşünüyorum.
Ya gönlüm Galatasaray'ın almasından olur. Ama dostluk kazansın diyelim. Güzel bir maç olsun yeterli bizim için.
E, maçın sonucu şöyle. E, yarın tarihi bir fark yaşayacağız. E, Eminim buna. Çünkü Galatasaray bu dönemlerin takımıdır. E, Fenerbahçe'nin şu kendisine güven ve, ve kendilerini kandırma dönemlerinde Galatasaray bunun kocaman bir balon olduğunu yarın gösterecektir mutlaka.
Galatasaray üç sıfır.
Maçı alır diyor.
Evet, alır. Alır.
Daha önceki derbi karşılaşmalarında Fenerbahçe ile karşı karşıya gelen Galatasaray bu kez sahada daha mı farklı olacak sizin için?
Evet, seyircisi önünde Galatasaray'ın galip geleceğinden eminim.
Maçın sonucu yani kendi sahamızda olmasının vermiş olduğu bir avantajla ve taraftarımızın önünde mutlak galibiyet düşünüyoruz tabii ki. Bundan daha farklı bir sonuç düşünemiyoruz. Mutlaka yeneceğimize inanıyorum ben. Şu anki durumda gerçekten takımımız olarak bence iyi durumda görüyorum kendimizi. Burada Ankara'da Gençler Birliği maçından çıkan üç puanlık sonuç bize moral verdi umarım. Kendi sahamızda, kendi evimizde yani mutlak galibiyet. Hem de biraz iki fark, üç fark diye düşünüyorum ben açıkçası. Ama tabii sonuçta bu derbidir. Hani büyük maçlardır. Sonuçta hiçbir zaman kestiremezsiniz. Hani çok klişedir ama ben yeneceğimize inanıyorum.